Bakınız efendim, e, Türkiye genelinden bahsettiğimiz harita. Zaten İstanbul'un e, yaklaşık yüzde altmış oranında bugün ifade edilmedi ama geçtiğimiz günlerdeki oranlara baktığımızda hastaların yüzde altmışının İstanbul'da olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda Kocaeli, Sakarya, aşağı indiğimiz zaman İzmir'i de burada kırmızının içinde görmek mümkün. Ee, daha netleri de olacaktır. Ankara bir yandan burada gözümüze çarpanlardan, Konya yine aynı şekilde, bir de yukarıda Zonguldak'ı da unutmamamız gerekiyor. İllerin de aslında bu çalışma neden önemli? Bu tek tek bizi e, ne kadar ilgilendirir burası tartışma konusu ama bu sistem bütün hastaların e, nerede olduğunu gösteren sistem. Sağlık Bakanlığı bir iki gün içinde bütün telekomünikasyon şirketlerinin de dahil olduğu, Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun da dahil olduğu bir sistemle e, telefonlara yüklenecek bir uygulamayla hastaların kendini eve taburcu edildikten sonra ya da e, en baştan itibaren basit şekilde hastalığı atlattığı için evde karantinada olması gerekenlerin de takip edileceğini söyledi. Bu her bir noktacığın da aslında bir hastaya denk geldiğinde söylememiz gerekiyor sanırım. Devam edelim. Ankara'ya bakalım. Ankara'da yayılmış durumda gibi görünüyor, dağınık görünüyor. En azından gördüğüm kadarıyla Ankara merkezden e, kuzeyinde ve aynı zamanda güneyinde de evet hemen hemen her ilçede şimdiye kadar görülmüş olduğunu söyleyebiliriz. İzmir'e de bakalım. Evet, İzmir'de de yine hem sahil şeridinde, bakın yukarıya doğru çıktığımız zaman hem sahil şeridinde hem merkezde e, yoğunluğun olduğunu söylemek mümkün. Zaten bugüne kadar gördük ki yoğunluk neredeyse, kalabalık neredeyse karşılığında vaka sayısı da artmış oluyor. Kocaeli'ye geçtik mi? Geçmedik. Hadi Kocaeli'ye de geçelim. Kocaeli'de de yine gördüğümüz kadarıyla e, bütün hat boyunca Derince'yi, Körfez'i görüyorum. Hemen hemen her yerde yine Kartepe'de dahil e, rahatsızlıkların bulunduğunu görüyoruz. Evet, Sakarya'ya da bakalım. Bunları anlatırken de e, Fahrettin Koca aslında e, yurt dışı ile temasın yoğun olduğu yerler olarak e, ifade etti. Sakarya'da da yine e, dağınık bir şekilde hastalığın hemen hemen her yerde olduğunu görebiliyoruz. Zonguldak'a da bakalım son olarak. Evet, Zonguldak'ta da zaten dokuz ilçenin birbirleriyle ve merkezle e, ulaşımı da kapandı biliyorsunuz. Orada da yoğunluk kendini gösteriyor. Dediğim gibi buradaki her bir noktacık aslında e, bir hastayı temsil ediyor diye düşünüyorum ve yoğunluğu da böylelikle görmüş oluyoruz diyelim. E,